Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Valla ben iyiyim sorarsanız. Eksi iki derece var. Dışarıya koşmaya gideceğim. Biraz antrenman yapayım. Birkaç aydır antrenman yapmıyorum. Sakatlık yüzünden. Şimdi çıkıp biraz koşacağım. Düz koşu yapacağım. Nasılım, iyi miyim hissedeceğim. Ondan sonra bakacağız. Ne kadar antrenman yapacağız. Her gün yapabilirsem çok iyi olur. Sezon başlamadan önce forma girerim. Yeni bir kulüp bulayım kendime. Bakalım ne olacak. Bu sezon nasıl olacak? Bakalım. İnşallah iyi olurdur. Sakatsız bir sezon geçirebilirsem iyi bir sezon olabilir. Şimdi kış geldi. İnsan ne yapsın? Antrenman yapması gerekiyor. Sezon bitti zaten. Ara var şimdi. Bir dört ay daha ara var. Ne yapacak insan? Çıkıp koşacak. Kendi kendine antrenman yapacak. Başka şekil olmuyor. O yüzden bugün biraz çıkayım, koşayım diyorum ben. Bakalım ne kadar koşabileceğim. Çünkü bir uzun bir ara oldu. Antrenman yapmadığım uzun bir ara oldu. Şimdi bakalım birkaç kilometre koşarız inşallah. Ona da şükür. Koşabilirsek tabii ki. Valla üstüme iyi giydim. Kendimi sıcak tutacağım. Zaten birkaç kilometre koştuktan sonra terlemeye başlarım. Valla futbolcu olmak kolay değil ya. Yani futbolcu derken amatörün en amatör takımındayız. Ya idare ediyor işte. Zevk aldığın süre oynayacaksın. Para kazanmasan da oynamak güzeldir. Kendini formda tutmak güzeldir. Sağlıklı olmak güzeldir. Biz de burada amatör kümede top koşturuyoruz. Yanıma su da almadım. Ağzım kurudu zaten ya. Zaten hastayım iki haftadır. Bakalım nasıl koşacağız.
üç dört kilometre yapayım yeter benim için ya. İyi bir başlangıç olur. Penceredeki buzları görüyorsunuz. Eksi iki derece. Böyle gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. İsveç'teki yaşam böyledir. altı ay soğuktur. üç ay sıcaktır. Diğeri ortancı diyelim. Ara sıra böyle video yapıp yüklemeye çalışacağım sizler için. İsveç'te hayat nasıl bir şey? Onu göstereceğim sizlere. Bu da ilk videom olsun. İyi kötü çektik böyle. İdare etsin. Abone olmaya da unutmayınız. O zaman çok sevinirim. Hoppala. Ve koşacağım yere de geldik. Aynen böyle. Suyunu içeyim. Etrafında koşulacak şey var. Ring var. Buradan başlayacağız. Bir tur at, at, attın mı zaten dört yüz metre oluyor. Şuradan koşarız birkaç. on tur attık mı dört kilometre olur. Hadi bakalım. Dördüncü turumuza başladık. on turdan sonra bakalım ne yapacağız. on, on tur yeterlidir bana. Hele bir on tur yapalım da sonra bakarız. Dördüncü turumuzdayız. Burada havai fişekler patlatmışlar. Patlatacak başka yer bulamamışlar. Buraya gelmişler, patlatmışlar. Koşuyoruz böyle. Uf. Altı tur attım. Nefes nefese kaldım ya. Çok formsuzum. Altı tur ne ki ya? iki bin dört yüz kilometre. Vay be. Vallahi canım pes etmek istiyor ama. Uf. Hem soğuk hem her yerime kramp girdi. Ne yapalım? Biraz daha koşalım mı? Şurada dört tur kalmış. He, ko- koşalım o zaman ya. Ne yapalım?
Yoruldum arkadaşlar ya. yedi, yedi turda kaldık. Vallahi şurada üç tur kalmıştı. Ama yoruldum, her yerime kramp girdi. Soğuk. Ciğerlerim yanıyor ya. Soğuktan yanıyor vallahi. Uf, şimdi gidip biraz da salonda çalışırız. Cime gidip biraz orada çalışırız. Uf. Vallahi yoruldum ya. Yarın geliriz. Yarın devam ederiz. Yarın inşallah on tur yaparım. Bakarız. Evet arkadaşlar, buralarda böyle. Kırmızı otobüslerimiz var. Şurada çalışmayan trafik ışıklarımız var. Buradan yavaş gidiyoruz. Ne olur ne olmaz. Evet. İçerisi de çok sıcak oldu ya. Zaten terliyorum. Ama gördüğünüz gibi hava eksi iki derece. iki bin yirmi ikinin ilk günü. İşte arkadaşlar salona da geldik. Koşmaya gerek yok zaten. Koştuk. Bisiklete de gerek olmayacak. Zaten ısınmıştık. Isınacağım kadar. Aşağı inip biraz makinelerle uğraşalım. Burası da yirmi dört saat açık. İstediğim zaman gelebiliyorum. Ayda sadece yirmi euro. Geçiyoruz. Arka adele. Yatıyoruz şuraya. Arka adele de hazır. Geçelim. Son makinemize geçelim. iki, üç, dört, beş. Uf, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum.
Uzun zaman olduğu için alışkın değilim. Çok çabuk yoruldum. Bir şey olmaz. Yarın geliriz. Daha iyi yaparız. Valla gördüğünüz yer yirmi dört saat açıktır. İstediğim zaman gidebilirim. Ama gidiyor muyuz? O ayrı bir mesele. Ayda yirmi euro ödüyorsun. İstediğin zaman gidebiliyorsun. Ama giden yok. Bugün çok kötü antrenman yaptım. Çünkü alışkanlığım gitti. Yani uzun zamandır antrenman yapmıyoruz. Yarın geliriz. Antrenman devam ederiz. Yavaş yavaş formumu yine bula- bulacağım. Yavaş yavaş. İnşallah. İşte gördünüz. Hayat böyle işte burada. Antrenmana gidiyorsun. Futbol oynuyorsun. İşe gidiyorsun. Çocuğa bakıyorsun. Bilmem ne. Takip etmek istiyorsanız kanalımı kanalıma abone olun. Ben daha çok videolar çekeceğim. Bu galiba ilk videom olacak. O yüzden böyle iyi kötü çektik. Elimiz alışkın değil. Böyle kameraya konuşmakta e, alışkanlık, öyle bir alışkanlık yok henüz. Yavaş yavaş daha iyi videolar çekeceğiz. Siz yeter ki e, abone olun, takip edin. Sizlere güzel güzel videolar çekeceğim. Bugünlük bu kadar o zaman. Bir dahaki sefere görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yavaş yavaş eve gidiyoruz işte. Bu da bizim otoban. Ücretsizdir. Bu kısmı ücretsizdir. Şehri, gez geç şehri geçersen ücret vardır. Ama burada yoktur. Burası serbest. Çok inşaat var. Sağda solda inşaatlar var. Yeni yol yapıyorlar. Tünel kazıyorlar. Hayırlısıyla bir hazır olsa bu tünel. İçinden geçelim bir. Neyse.